Benim hocamdan herkese merhaba. Ben İngilizce öğretmeni Hande Hoca. yedinci üniteye geldik. Dreams, rüyalarımızı, hayallerimizi konuşacağız. Hazırsanız başlıyoruz. Şimdi bu ünitede, Dreams ünitesinde biz gelecek zamanla ilgili cümleler kurmayı öğreneceğiz. Çok basit bir ünite. Gerçekten çok basit. Kelimeleri de çok az zaten. Yani hiç sizi zorlamayacak bir ünite olduğunu düşünüyorum. Ee, şimdi biz gelecek zamandan bahsederken will yapısını kullanacağız, tamam mı? Will ecek acak demektir. Ecek, acak. Hiç böyle should gibidir aslında. Hiç böyle yok S takısı mı geliyormuş, yok he, she, it oldu ne olacak şimdi? Böyle dertlerimiz, tasalarımız hiç yok. Öznemiz ne olursa olsun ondan sonra bir will getiriyoruz, bir fiil getiriyoruz. Fıstık gibi gelecek zaman cümlesi kurmuş oluyoruz. Mesela I will see a movie tonight. Ben bu gece bir film izleyeceğim. İzleyeceğim. Ecek acak anlamına geliyor. Buraya isterseniz he getirin, she getirin, Ayşe, Fatma hiç fark etmez. They, children, students. Ne olursa olsun şu will de değişmiyor, şu fiil de değişmiyor. Çok tatlış. Ee, direkt böyle geniş gelecek zamanda cümle kurmuş oluyoruz. Ee, şimdi olumsuz cümle yapacaksam da eğer yapmayacağım diyeceğim mesela. Ben akşam film izlemeyeceğim, dışarı çıkacağım ben diyeceğim mesela. O zaman da yine sahneye not giriyor. Will not. Bunun da kısaltması won't oluyor. I won't, he won't, she won't deyip yapmayacağım demiş oluyorum. Tamam mı? Soru soracağımda da ben ne yapıyorum soru soracağımda? Yardımcı fiilimi hop başa alıyordum değil mi? Mesela I will see a movie tonight. Mesela şu will'i başa alacağım. Diyeceğim ki will you see a movie tonight? Bu gece bir film izleyecek misin diye soruyorum. Cevap verirken de yes I will ya da no I won't. Yes he will, no he won't. Yes we will, no we won't şeklinde özneye göre cevap veriyorum. Tamam mı? Hiçbir ek falan kullanmıyorum. Çok tatlış. Şimdi gelecek zamanla ilgili kullandığım time expression'lara bakalım. Yani zaman ifadelerine bakalım. Nasıl geçmiş zamanda yesterday'ler, ago'lar falan vardı. Gelecek zamanla ilgili de kullandığımız kelimelerimiz var. Mesela tomorrow yarın demek çok önemli. Soon yakında demek. Mesela sinemaya gidersiniz, başlarda böyle fragman yayınlanır. Coming soon der mesela, yakında geliyor, yakında vizyonda falan demek için kullanılır. Soon yakında demek. Ya da see you soon, yakında görüşürüz gibi. This week bu hafta, yani önümüzdeki haftadan bahsediyorum. Ya da in the future gelecekte demek. Future gelecek zaten Zamanımızın adı da future tense, gelecek zaman. Ya da next. Neydi öğrenmiştik next'i? Sıralama kelimelerinde öğrenmiştik bir önceki videoda. Bir sonraki demekti, değil mi? Bir sonraki hafta, bir sonraki ay, yani gelecek ay, gelecek hafta filan demek. Ya da in five minutes, önümüzdeki beş dakika içinde. Yani önümüzdeki gelecek zamandan bahsederken kullandığım kelimelerim. Hadi birkaç tane örnek cümle bakalım. They will get married. Get married üçüncü ünite kelimesiydi. Evlenmek demekti. In July, aylardan önce in kullandığımı hatırlayayım. July'da yani Temmuz ayında evlenecekler, ecekler, evlenecek. Bak ecek. Hop, will. I won't. Gitmeyeceğim. Nereye gitmeyeceğim? Sinemaya gitmeyeceğim. Olumsuz gelecek zaman. I will drink. İçeceğim. A cup of tea. Yani bir fincan çay içeceğim. Yine ecek. Will you soru sormuş. Bir şey bir şey yapacak mısın? Gelecek misin partime? Partime gelecek misin demek için cümlenin başına will getirdim. Geleceksem yes I will diyeceğim. Ama yo gelmeyeceğim diyeceksem de no I won't diye cevap verebilirim. Buraya küçücük bir parantez açalım. Bu sizin şu anda konunuz değil ama sekizinci sınıfın birinci ünitesinde göreceğiniz konu. Bu da böyle kulağınızın kenarında bir yerde kalsın. Eğer planladığımız bir gelecek zamandan bahsediyorsak, mesela işte biletimi almışım, uçak biletimi, tatile gideceğim. Diyelim ki otel rezervasyonumu yaptırmışım. O zaman will yerine be going to ifadesini kullanırım. Be going to da ecek, acak demektir. Ama planladığım gelecek zaman için kullanırım. Tamam mı? Mesela I'm going to travel by plane. Uçakla e, seyahat edeceğim. Ben bunun biletini almışım zaten önceden, planlamışım. O yüzden e, going to ifadesini kullanıyorum. Şuradaki be gördüğümde ne anlama geliyordu? Be gördüğümde am, is, are bunlardan bir tanesini özneye göre yerleştir diyordu bana. Burada I dediği için am kullandım mesela. He deseydi, she deseydi, it deseydi is kullanacaktım. You, we, they deseydi ne kullanacaktım? Are kullanacaktım. Bu da planlı gelecek zaman. Hadi birkaç tane soru çözelim beraber. Tomorrow demiş. Ne demekti tomorrow? Yarın demekti. My grandparents, nenemi, dedemi, büyük annemi, büyük babamı ziyaret edeceğim biraderimle, erkek kardeşimle birlikte. Will getiriyorum. Am getirmiyorum. Çünkü gelecek zamandan bahsetmiş bana. Will kullanmam gerekiyor. Will you, sana soruyor. Go to school this week? Bu hafta okula gidecek misin? No dediğine göre olumsuz. No, I won't. I'm still, hala hastayım. Gitmeyeceğim demek için won't kullanıyorum. Neydi won't? Will ile not'ın birleşimiydi.
Annenin doğum günü için ne alacaksın? Ne kullanmalıyım? Will kullanmalıyım. Won't değil. Won't olumsuzdu. Your cousins will learn French this summer. Bu yaz kuzenlerin Fransızca öğrenecekler. Bak bak, kuzenlerin Fransızca öğrenecek. Kız da diyor ki I want to learn Spanish. Ben İspanyolca istiyorum. Ben Fransızca öğrenmeyeceğim. I will not. Burada will not da kullanabiliriz. Yani illa won't e, kullanmasak da olur yani. Peki liseden ne zaman mezun olacaksın? Bir gireyim de dediğinizi duyar gibiyim. When will you graduate? Yani ne zaman? Gelecek zaman olduğu için siz daha ortaokuldasınız. Gelecek zamandan bahsediyor burada. Will kullanmam gerekiyor. Şimdi bu ünitede öğreneceğimiz bazı ifadelerimiz var. Böyle kitapta da böyle kademe kademe göstermiş. Mesela yirmili yaşlarda yapmak istediğim şeyler. Mesela bunlar genellikle education'la alakalı, yani eğitimle alakalı şeyler oluyor. Değil mi? E, yirmili yaşlarında çünkü üniversiteydi, şuydu buydu, onlarla ilgileniyorsun. Mesela graduate kelimesini öğrenmiştik. Neydi? Mezun olmak demekti. Scholarship, burs demek. Ya da study abroad. Abroad yurt dışı demek. Yurt dışında okumak istiyorum gibi böyle education'la ilgili hayallerimiz olabilir. Ya da dream job. Hayalimdeki iş, değil mi? Hayalimdeki meslek. Bununla ilgili hayallerim olur. otuzlu yaşlarınıza geldiniz. Artık neyle ilgili hayalleriniz olur? Business'la iş, ilgili hayalleriniz olur. Mesela I want to run my own business. Run normalde koşmak demek. Evet, ama yürütmek anlamı da var. Kendi işimi yürütmek istiyorum. Ya da marriage, evlenmek istiyorum. Ya da have children, beş tane çocuğum olsun istiyorum gibi otuzlu yaşlarda hayallerimiz değişiyor. Artık kırklı yaşlarda ne yapıyoruz? kırklı yaşlarda işte I want to live in a village mesela, artık köylere çekildik. Köyde yaşamak istiyorum, işte çok yoruldum şöyle falan. Hani böyle e, kocaman bir evim olsun istiyorum. I want to live in a flat. Apartman dairesinde yaşamak istiyorum gibi. Hani gelecekteki evimle alakalı hayallerim. ellilerimizde artık travel planlar yapıyoruz. Emekli olduk. İşte bir Datça'da küçük bir yazlık alıp oraya yerleşeyim. Her yaz bir yere gidip e, tatil yapayım gibi seyahat planlarımızı yapıyoruz. altmışlarımızda da artık be retired, yani emekli olmak hayallerimiz var. Yani böyle hayatımızın belli aşamalarındaki dreamlerimiz, hayallerimizle ilgili ifadelerimiz var.
Şimdi şu parçaya bakalım beraber. Ondan sonra soruları siz cevaplayacaksınız. I'm Sandy. I have a lot of, bir önceki ünitede görmüştük. Neydi? Çok. Çok hayalim var. I have a lot of dreams for my future. Geleceğim için bir sürü hayalim var. I want to study abroad. Ne demekti study abroad? Yurt dışıydı değil mi abroad? Yurt dışında okumak istiyorum. Çünkü I want to have a good education. İyi bir eğitim almak istiyorum. I want to be an architect. Mimar olmak istiyorum. Earn, kazanmak. Ne kazanmak? Para kazanmak. I will earn much money, a lot of money and I will live in a big house. Kocaman bir evde yaşayacağım. I will travel, travel seyahat etmek demek. All over the world. Dünyanın her yerine seyahat edeceğim. I will get married in my thirties. otuzlarımda evleneceğim. And I will have two children. İki tane çocuğum olacak. These are my expectations. Bunlar benim beklentilerim. Expectation, beklenti. Expect, ummak, beklemek demek. Now, here are my predictions. Prediction da öngörülerim. Yani tahmin ediyorum. Gelecekle ilgili bir şeyler tahmin edecek şimdi. I think ne demekti? Öğrenmiştik bunu. Bence demekti değil mi? People, insanlar will travel in space. Space uzayda. İnsanlar uzayda seyahat edecekler bence. Robots will be everywhere. Her yerde robotlar olacak. Instead of yerine. Cooking yerine people will have pills for food. Yani yemek için hap içecekler. Yani böyle iki tane hap atacaksın, hop üç tane lahmacun bir ayran yemişsin gibi olacaksın. I hope, umarım all people in the world, dünyadaki tüm insanlar peacefully, barış içinde yaşarlar. Soruları siz cevaplayabilirsiniz. O kadar parçayı çevirdim sizin için. E, will yapılarına burada dikkat edelim. E, gördüğümüz gibi hiçbir ek, bir şey, hiçbir şey getirmiyoruz burada. E, gayet basit bir ünite. Çok hafif tekrarlarla hiç sıkıntı yaşamadan bütün soruları takır takır çözersiniz diye düşünüyorum. E, videoyu beğeniyorsanız like atmayı unutmuyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşürüz.